Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Gorebox oynuyoruz. E, bu benim ilk defa bu oyun oynayışım değil ama ilk defa Gorebox oyunu çekiyorum. Bir önceki videomda tanıtım videom için Gorebox çekmiştim. Yoksa başka bir amaçla değil. Sadece kendimi tanıttım ve olay e, olan olayları söyledim. Evet, bir önceki videoda sesim biraz daha kalın gibi gelebilir. Sesim değişmiş gibi gelebilir hatta. Ama şimdi biraz daha mutluyum. Yani içimi döktüm yani. Biraz mutluyum. Şimdi videoya geçelim. Hadi bakayım. Evet. Amacımız hayatta kalmak. Ve bir ölümsüz ölümsüzlüğü kapattım. Ee, manyakı seçiyorum ve kendime silah alacağım. Hangi şuradan A K kırk yedi olmaz ya. Fazla hızlı atıyor. Ne alsak? Şunu alayım. Bu güzel silah. Bir de P doksan olmaz. FAMAS da olur aslında. Ha. Ee, skin yapabilirim aslında. Skin serbest söyleyeyim. Şöyle bir şunu skin'i de değiştireyim. Hı. Değiştirmek birazcık zor. Şimdi başlıyoruz. Gel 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 gel. Lan oğlum kamera. Gelme gelme gel. Abo. Oğlum gel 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 gel. Gel gel. Gelsene. Yaşayan var mı oğlum? Benim bacağı gitti. Nasıl gelsin bana? Nasıl koşsun Allah'ın aşkına? Lan yaşayan var oha. Sen sniper'a nasıl ölmedin lan? Gel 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 gelsin oğlum. Lan oğlum. Birazcık fazla kötü oldu galiba. Bunun yaşama ihtimali yok galiba. Öyle düşünüyorum ama. Sen ayağa nasıl kalkıyorsun sen? Sen ayağa nasıl kalkıyorsun? Neyse tamam, onu da hallettik herhalde. Öldü mü?
Bir zahmet ölsün arkadaşım artık. Eh, şimdi sıra sende arkadaşım. Son sözün ne? Son sözün ne? Ah mı? Bence daha fazla yaşayalım. Şimdi bu kadar kişi versus M. M derken ben ya. O o o o oğlum. Oğlum ölsene. Gel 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 gel. Ah. Kaç içeri. Abi ne ayı çıktılar be. Aa. Eyvah. Tamam gel gel gel, sıkıntı yok artık, sıkıntı yok. Yavaş yürüyorsun oğlum, sen beni nasıl öldüreceğini düşünüyorsun? Ben sana mı öldürüyorum? Gel. Sonra geliyorsunuz adam dövmeye çalışıyorsunuz. Bunlar da böyle teslim olduğuna bakmayın bu oyunda. Geliyorlar birkaç dakika sonra adamı dövmeye geliyorlar. Böyle böyle bir çakallık yok böyle. Gitmedi. Gel hep kapkan oldu sizin yüzünüzden ya. İzleyiciler sizin kanınızı görmek zorunda değil arkadaşlar. Kusurunuza bakmayın. Bunlar birazcık pis çıktı. Kesinlikle benim suçum değildir arkadaşlar. Bana iftira atmayın. Bana bir anda saldırmaya başladı. Bak bak bana saldırmaya geliyorlar arkadaşlar. Benim şimdi burada suçum var. Benim burada şimdi suçum var arkadaşlar. Sen nasıl kalkıyorsun bu hala kalkıyorsun? Kalk hele bir, hele bir kalk. Kalk. Gel de gidelim yaşasın.
Sen ne kadar da cancağızsın ya. Lan oğlum. Ben senin yaşındayken değil mi? Çünkü senin yaşındayken desem adam on sekiz yaşında görünüyor. Ben hala on bir yaşındayım. Neyse. Ben daha beş yaşındayken neler neler gördüm oğlum. Ben nerelerden düştüm, sen neden bilmiyorsun? Ne? Ben neler neler gördüm. Bak. Bak sen hemen öldün arkadaşım. Ne dayanıksızmışsın be. Bir de şu arkadaşına bak. Gerçi o da öldü ama neyse. Nasıl gidelim şöyle ya. Lan oğlum niye gidemiyorum ben? Şunun içinde bir şey var ya. Doğru. Nasıl? Hatırlamış. Şu. Oğlum korkutma lan insanı. Geceleri bar geceleri bir litre bardaktan su içiyormuş sesiyle aynı abi. Ve bu karanlıkta. İyi. Ee, neyse bu kadar mı yani? Bu kadar mı güçsüzsünüz? E ben de bunu seçeyim o zaman. Yok ki ben bunu, bunu seçeyim ya. Bunların silahı var ama ya. Hop gel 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 o zaman sen. Adam mı oldun sen? Sen de mi adam oldun? Siz kimsiniz oğlum? Siz bana kafa tutuyorsunuz. Sen nereye kaçıyorsun? Bekle sen bekle, ben şu hala yürüyebilir durumda. Birazdan olmayacak. Şimdi gidelim ya. Hı, kafa gitmiş zaten. Seçim. Geç şöyle bu vallahi daha iyi. Boşluğu. Sen ne yapıyorsun? Hı, sen de yat. Bekle. Yüz. Yüz, yüz, yüz. Sen, sen, sen ne, nereye gidiyorsun? Bir, bir beklesene sen. Böyle olacak. Bakayım ne yapıyorsun?
Lan oğlum, biriniz dursa biriniz durmuyor. Diğeriniz dursa diğeriniz durmuyor. Sen buradan kurtulabileceğini mi zannediyorsunuz siz burada bu arada? Aa, bu gitmiş zaten. Horan çekiyor burada. Bu da gidiyor yavaş yavaş. Oğlum kurtulamayacaksın, anla anla. Boğulacaksın yavaş yavaş da. Hareket etme, daha çok, daha az havan gitsin. Havan diyorum, nefes. Duydun mu beni? Alo. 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 Oğlum gözün oynuyor, beni hala duymuyor. Bu ne? Gel şuraya. Gel, senin içinden dolmuştuk değil mi? Gel şuraya, hala yaşıyor musun? Yaşıyor mu? Yok, yaşamıyormuş. Tamam, sana gerek yok. Sen de buraya gel. Ay neyse. Şuraya şuraya geçeyim de. Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. on bir videoluk dakika, e, on bir, on, on bir dakikalık video oldu. Evet, özür dilerim. Birazcık kısa oldu da. Ee, böyle videolar istiyorsunuz arkadaşlar. Ee, yorumlara abi tekrar Gorebox, Gorebox abi değil de abi ya da kanka tekrar Gorebox videosu çekebilir misin? Arkadaşlar bak, ben size söyleyeyim. Lanlı lunlu oynayacağız biz. Yani öyle şey demeyin bana. Abi senin yüzünden ailenden azar yedim filan demeyin bana. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videoda bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Bay bay.